Çamaşır yıkamıştım ama bunları göstermeyeceğim. Bunu göstereceğim. Nerede lan? Evet, üç yüz altmış derece dönen dört tane rotative tekeriyle, ultra hafif iskeletiyle Reymond Luggage. Türkiye'de imal edildiği için, yerli ve milli olduğu için ekstra seviyoruz. Tutamaça bak, tutamaça. Yeah. Hmm, valizin dokusu gerçekten hoşuma gitti. Bili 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 bili. İster böyle çek, ister böyle çevir, ister it. İşte Reymond Ultra Luggage Light Made in Turkey. Üstelik üç yüz altmış derece dönebilen dört rotative tekeriyle birlikte.